Herkese merhabalar arkadaşlar.
Selamlar herkese, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet.
Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün İlayda ve Fahrettin bize eşlik edecekler. Projelerini sunacaklar. Daha önce de Ömer Hoca'nın söylediği gibi projelerde aslında, bu arada herkesin projesi çok güzeldi. Gerçekten çok iyi projeler, çok iyi fikirler vardı. İlayda ve Fahrettin'in de projesi çok iyi ve çok güzel ve çok ayrıntılıydı. O yüzden onlar bugün bize bir sunum yapacaklar. Ama ondan önce ben Ömer Hoca'ya sözü vermek istiyorum. Bootcamp süreci boyunca çok güzel bir şekilde, umarız ki çok verimli geçmiştir ama ben verimli olduğundan eminim. Dersler verdi. Ve proje yapmanızda aslında vesile oldu. Bu nedenle sözü Ömer Hoca'ya vermek istiyorum.
Teşekkür ederim Berfin. Evet arkadaşlar, aslında çok güzel bir bootcamp oldu. Bu da bizim ilk denediğimiz bootcamp formatlarından birisi olmuş oldu. Daha öncesinde malum biliyorsunuz Python Bootcamp ve Deep Learning Bootcamp'lerimiz vesaire olmuştu. Fakat bunun kadar böyle farklı olmamıştı. Biliyorum işte kod yazamadık vesaire gibi şeylerle zamanlarımız geçti. Bunlar hakkında konuştuk ama fark ettiyseniz en çok fark ettiğiniz şeylerden birisi de aslında sadece kod yazmanın ne kadar kod yazmaktan çok aslında bu işin ne olduğunu öğrenmek çok daha büyük bir önem arz ediyor. Büyük bir avantaj sizin için. Yani geleceğinizi kurarken arkadaşlar bir şeylerin sadece bir noktasına odaklanmamanızı size tavsiye ederim. Çünkü gerçekten aslında o bir nokta sizin için önemli olmuyor arkadaşlar. Her zaman see big picture diyoruz arkadaşlar. O büyük resmi göremediğiniz zaman aslında siz doğru bir adım atmakta her daim zorlanacaksınız. Yani aslında bu noktalar özellikle ki örneğimizi bootcamp'ten verecek olursak bu işin kodlama tarafının özellikle yapay zeka, veri bilimi gibi alanlarda bu işin kodlama tarafının %20 olduğunu tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü gerçekten %20'lik bir kısım arkadaşlar ve yani emin olun asıl öğrenmeniz gereken yerler burası değil. Yani kod yazmak değil. Asıl önemli olan yerler bunun konseptini öğrenmek. İşte unsupervised learning, supervised learning gibi ne bileyim işte mesela machine learning algoritmalarını öğrenmek, XGBoost öğrenmek, decision tree'leri öğrenmek, random forest'ı öğrenmek. Yani aslında bunların ne olduğunu öğrenmek ve bunların altında yatan matematik ve istatistiği öğrenmek. Bu yayını neden yapıyoruz? Bu yayın aslında bunları söyleyebilmek için yapılan bir yayın arkadaşlar. Emin olun Emin olun, yani şu yayındaki konuşacağım her şey sizlerin gelecekte yapacağı işler açısından büyük önem arz etmektedir arkadaşlar. Şu anda ben nasıl bir projede çalışabiliyor isem ve bu proje amacı ile birlikte çalıştığımda projenin ana fikrini öğrenmeden nasıl kod yazmıyorsam veya ana fikrini öğrendikten sonra nasıl araştırma yapıp araştırmadan sonra use case'leri inceleyip ondan sonra ne gibi domain knowledge'lar edinmem gerekiyorsa onlar hakkında makale okumam ve bu gibi konular hakkında kendimi geliştirmeden kod yazmıyorum arkadaşlar. Yani açıkçası bunlar hepsinden önemli. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim. Bir böyle üstünden geçmek istedim. Tabii ki burada diğer bir konuda bugünkü arkadaşlarımız, konuk arkadaşlarımız İlayda ve Fahrettin'in sözleri olacak arkadaşlar. Aslında çok güzel bir konu ile bir use case proje hazırladık. Hepimiz hazırladık arkadaşlar. Aslında İlayda ve Fahrettin'in projelerini biz birinci olarak düşündük. Yani açıkçası bunu ben düşündüm arkadaşlar. <clears throat> Gerek sunum olsun, gerek içerik olsun gayet güzel. Çok eğlenceli ve güzel bir sunum hazırlamışlardı. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Deprem bölgesindeki arkadaşlarımız için de kolaylıklar sağlayabilecek belki bir ya da iki tane proje buradan çıkacaktır ileride. Bunları bir sonraki Python Bootcamp'inde belki de kendiniz tasarlayıp yapabilirsiniz. Eğer yapmak isteyen olursa arkadaşlar bu imkanı da sağlayacağız ve mentor arkadaşları da sizlere yönlendiriyor olacağız. Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar gelecek hayatınızda İlayda, Fahrettin ve diğer tüm bootcamp mezun arkadaşlarımıza. Hepinize teşekkür ediyorum. Sunumunuzu da umarım başarıyla sunacaksınızdır. Fakat ben yavaştan artık çekileyim. Sözü Berfin'e bırakayım diyorum ve kendinize böyle bir sizlere böyle bir selam çaktıktan sonra teşekkür etmek istiyorum.
Görüşmek üzere. <laughs> Çok çok sağ ol konuşman için. Güzel
Teşekkür ederiz biz de.
önerilerin için. Bu arada bir sonraki Python Bootcamp yine Aygaz Python Bootcamp olacak. Nisan ayında gerçekleştireceğiz. Kısa bir süre sonra da aslında tamamen duyuracağız. Ama duyurmadan önce şöyle chat'e başvurabileceğiniz linki atayım. Aynı linki Instagram hesabımızda biyografide de bulabilirsiniz. Ve buradan direkt Aygaz Python Bootcamp'e başvuru yapabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. O da çok güzel bir bootcamp olacak. Orada da aslında Belki burada ürettiğiniz projelere kodlayabileceksiniz, gerçekleştirebileceksiniz. Bir somut bir şekilde karşınıza çıkabilecek bu projeler. O yüzden çok çok iyi olur. Başvurularınızı bugünden bekliyoruz. Ben de sözü İlayda ve Fahrettin'e vereyim. İlayda, present kısmından direkt paylaşabilirsin ekranını ve öyle sunabilirsin dilersen.
Tamam. Hemen ekranı paylaş yapsam. Şu an ekran gözüküyor mu acaba?
Henüz gözükmüyor.
Ha, bir dakika. Tüm ekran yapsam şöyle sıkıntı oluyor mu acaba? Şöyle yapsam oluyor mu? Şu an gözüküyor mu?
Evet, şu an görünüyor.
Şöyle.
Aynen, şu an görünüyor. Çok iyi.
Tamam. Öncelikle herkese merhaba. Ben İlayda Erşan.
Ben Fahrettin Ersöz.
Sözü Fahrettin'e bırakıyorum.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle Şubat ayında hepinizin bildiği üzere çok üzücü bir deprem vakası yaşadık. Bunun üzerinde neler yapabiliriz, ne gibi çalışmalar yapabiliriz ve bunu yapay zeka ile harmanlayarak nasıl bir sonuç elde edebiliriz? Onun için bir çalışma yaptık. Deprem yer kabuğunda kırılma sonucu ortaya çıkan yer sarsıntısı bildiğiniz üzere. Bu dalgalar haline yayılır deprem ve bunlar P dalgaları, S dalgaları ve yüzey dalgaları olmak üzere 3 çeşittir. Deprem neden önemlidir? Can kaybı ve yaralanmalara neden olabilir. Ülke ekonomisine derin zararlar verebilir. Yapısal hasarlar verebilir. Jeolojik olarak yer kabuğunun aktivitesi anlaşılmasına yardımcı olabilir. Deprem ölçümü nasıl yapılır? Sismometre adı verilen bir cihazla yapılıyor bu. Yerin sarsıntıları ve titreşimini ölçen bir cihaz bu. İlk başta bu cihaz deprem sonrasında oluşan P dalgalarını, ilk oluşan P dalgalarını 0 ila 20 saniye içinde ölçer ve bunu kaydeder. Ve deprem bize depremin büyüklüğünü, şiddetini ve merkez üssünün neresi olduğunu bize bilgi verir. Yapay zeka depremi önleyebilir mi? Doğrudan bir önleme yapamaz ama bize çok büyük bir yardımcı olabilir. Çünkü birçok faktörleri bir araya getirdiğimizde ancak deprem olasılığını hesaplayabiliriz yapay zeka yöntemiyle.
Deprem öncesi yapay zeka kullanımı deprem tahmini, yapısal analiz ve risk analizi olmak üzere 3 başlık altında inceleriz ve risk analizi de bunun 3 alt başlığı olarak ayrı bir şekilde inceleriz ve bunlar deprem tehlike analizi, risk değerlendirmesi, bina hasar tahmini olarak alt dalları vardır risk analizinde. Deprem sonrasında yapay zeka kullanımını nasıl yapabiliriz? Hasar tespiti, acil yardım ihtiyaçları için kurtarma çalışmaları ve yeniden yapılanmaya yardımcı olabilecek bir şekilde kullanabiliriz.
Peki depremi önceden tahmin etmek mümkün müdür? Günümüzde teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu konu üzerine çokça çalışmalar yapılmaktadır. Özellikle P dalgası kullanarak hızlı geldiği için ve ilk gelen deprem dalgası olduğu için makine öğrenmesi yaparak tahmin etmek gibi yaklaşımlar da son yıllarda artmıştır. Bununla ilgili Japonya'da yapılan bir çalışmada P dalgası verilerini kullanarak depremin büyüklüğü ve merkez üssü hakkında tahminlerde bulunmuşlardır. Başka bir çalışmada da aynı şekilde P dalgası verilerini kullanarak depremin şiddeti ve süresi hakkında tahminlerde bulunabiliyorlardı. Bir başka çalışmada da Merier ve arkadaşları P dalgasını ve aynı şekilde gürültü dalgası biçimini kullanarak gürültüyle P dalgasını ayırt etmeye yarayan bir makine öğrenmesi çalışması yapmışlardır. Bu sayede gürültüden kaynaklı yanlış tetiklemelerin sayısını önemli ölçüde azaltmayı hedeflemişlerdir. Depremler genellikle anlık olarak oluşuyorlar ve bu yüzden dolayı tahmin etmesi de zor olduğundan <clears throat> hızlı ve doğru algoritmaların kullanılması çok önemlidir. Algoritmaların öğrenme ve tahmin etme süreçleri için de genellikle birkaç dakikadan hatta saatlere kadar zaman gerektirilebiliyor. Bu yüzden de anlık hesaplama yapmak genelde yeterli hızda çalışmıyor. Bir de sismometrenin türü, hassasiyeti, deprem dalgalarının büyüklüğü, merkez üssüne olan uzaklığı, yerleştirildiği zemin ve benzeri faktörler de alacak olursak, depremi saniyeler öncesinden tahmin eden bir çalışma yapıp insanlara bunu uygulama yardımıyla saniyeler içinde ön hazırlık yapabilmeleri için bir uyarı sistemi geliştirilebilir. Ancak bu faktörleri daha önceden yapılan çalışmalara bakacak olursak tam olarak önceden tahmin edilmesi şu an için mümkün değildir. Peki yapay zeka kullanarak neler yapabiliriz? Özellikle son olan depremden sonra dile getirebileceğimiz en önemli iki konu vardı. Birincisi insanlar ailelerini bulmak istiyorlardı. Yaşayıp yaşamadıklarını öğrenmek istiyorlardı. Bununla ilgili bina altında kalan insan sayısını öğrenip bu bilgiye ulaşabilmek için bir teknoloji. Bir diğer teknoloji de benzin kıtlığı vardı ciddi anlamda ve buna en kısa süreden nasıl çözüm bulunabilir şeklinde bir teknoloji geliştirilebilir.
Biz de uzun bir araştırma sonucunda İHA'ları nasıl kullanabiliriz bu deprem hakkında bir araştırma yaptık ve makale taraması yaptık. İHA'lara termal kamera yerleştirerek enkaz altındaki kişi sayısının tespiti için ve bunu hızlı bir şekilde yetkililere bildirmesi için bir proje tasarladık kafamızda. Bu daha çok yapılan bir çalışma var makale taraması yaptığımızda. Biraz ilerletebilir misin İlayda? Bu teknoloji Christian Cruz ve Ulu arkadaşları tarafından 4 otonom ayaklı robotlar için kullanılmış. Ama bu karada yürütüldüğü için biraz yavaş ilerleyen bir süreç oluyor. Bunu daha hızlı ilerletmek için bunu entegre olarak İHA'lara kullandık burada. Burada 3 farklı veri seti kullandık. Bunu termal kameraları her saat için doğru veriler için her saat için kullandık biz bu verileri. İlerletebilirsin. Biz ne yapıyoruz? Biz bu çalışmayı İHA'lara yerleştirerek daha hızlı ve verimli bir sonuç almayı hedefledik. Deprem sonucunda oluşan bina enkazlarındaki ne kadar kişi var, bunların hayatta mı yoksa kayıp mı olduğunu öğrenmek için daha hızlı olabileceğini düşündük. Ve 3 farklı veri seti kullandık bunu biz de. Gece, gündüz, hem gece hem gündüz ve bu sayede makine detaylı öğrenecek ve daha iyi bir sonuç verecekti bize. Tespit sonrasında enkaz altında kişi sayısına bağlı olarak o bölgedeki canlıların konumu, duruşu, ne bileyim kaldığı bina yapısı ve benzer faktörlerini kullanarak çoklu termal görüntüleri, görüntü işleme tekniği ve derin öğrenmeyle harmanlayarak bir sonuç hedefledik burada. İHA'larda termal kamera kullanarak enkaz tespitinin yararları nelerdir? Deprem sonrasında en kısa sürede enkaz altında insanlar tespit ederek daha fazla insan hayatı kurtarmak ya da canlı hayat kurtarmak, kurtarma ekiplerine hızlı bir bilgi verme, kurtarma ekiplerinin olabildiğince geniş alanlara hakim olmasının önünü açma, ortalama hayatta kalan insan sayısının analizi ve ne kadar çok insan kurtarılabileceği hakkında bir bilgi hedefledik yani bu projede.
Bir diğer projede dediğimiz gibi benzin kıtlığı ile ilgiliydi. İnsanlar o sırada o an, ortamdan kaçmak istiyorlar belki. Aynı şekilde Yani ambulansların, nasıl söyleyebilirim, itfaiyenin, yardım kurtarma ekiplerinin de hızlı şekilde gelebilmesi için bir proje düşündük. Öncelikle benzin istasyonlarındaki tanklardaki benzin miktarı ölçülebiliyor. Şöyle ki tank otomasyon sistemi var. Bu tank otomasyon sistemleri sayesinde benzin istasyonlarında ne kadar benzin kaldığı sensörler yardımıyla ölçülebiliyor. Ama bu bilgiler tabii ki kendi firmada altında kalmakta. Biz de dedik ki böyle bir uygulama olsa ve bu bilgi acaba insanlara da mı bilgilendirilse? Yani şu şekilde tank otomasyon sistemi verileri kullanılarak bir makine öğrenmesi modelleri oluşturulabilir. Örneğin regresyon analizi, yapay sinir ağları gibi modeller benzin miktarını tahmin etmek için kullanılabilir. Bu modeller öğrenme süreci boyunca verileri analiz eder, benzin seviyesinin diğer değişkenlere bağlı olarak nasıl değiştiğini öğrenir. Ve son olarak bu modeller mobil uygulamalarla entegre edilerek kullanıcıların benzin seviyelerini görebilecekleri bir arayüz sağlanabilir. Ancak bu durumda doğru ve güncel veri sağlanması için sensörlerin doğru bir şekilde kalibre edilmesi lazım. Verilerin sürekli güncellenmesi gerek. Modelin doğru bir şekilde eğitilmesi ve doğru bir şekilde tahmin yapması için de aynı şekilde çok fazla veri kaydı gerekmektedir. Bu uygulama sayesinde peki ne yaparız? İnsanlar boş yere benzin aramakla zaman kaybetmezler. Çünkü az kalan bir benzinleri var zaten. Ve bu sayede uygulamaya bakıp bu benzin istasyonunda benzin kalmamış deyip bir başka benzine daha hızlı bir şekilde ulaşabilirler. Aynı şekilde itfaiye ve ambulans gibi önemli yardım ekiplerinin de benzine her koşulda en kısa sürede ulaşması mümkün. Deprem anında yardım çalışmalarında ve ısınmada kullanılan jeneratörlerin de yakıt ihtiyacını aksamaması için benzine kolay olan ulaşım sağlanabilir. Ve bu uygulama sadece doğal afetlerde değil, günlük zamanda da insanların benzin ihtiyacını kısa sürede ihtiyacını karşılamalarına yarar.
Gelecekte araştırmalar için öneriler şu şekilde olabilir. Yapay zeka ve depremi daha iyi sonuç elde etmek için. Veri toplama ve veri kalitesi önemlidir bu. Yeni algoritmalar ve modeller, uydu verilerinin kullanımı, veri analizi ve görselleştirme. Ne kadar görsel analiz iyi olabilirse o kadar iyi bir sonuç elde edebiliriz. Makine öğrenmesiyle birleştirilmiş diğer teknolojiler bu yapay zekanın daha ileri versiyonuna taşımak için çok önemli adımlar.
Evet, bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Dinlediğiniz için.
Elinize sağlık. Emeğinize sağlık. Çok güzel bir sunumdu gerçekten. Çok bilgilendiriciydi. Hem deprem hakkında hem de proje olarak.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Süperdi. Bu arada sertifikalarla ilgili sorular geliyor.
Teşekkür ederim.
Sertifikaları bu hafta içerisinde mail üzerinden yollayacağız. O yüzden özellikle projeyi yolladığınız formdaki mail adresinizi kullanmayı unutmayın. Kontrol etmeyi unutmayın. Buradan sertifikaları yollayacağız. Çok da güzel yorumlar geliyor. Umarız herkes için çok verimli bir bootcamp olmuştur. Gerçekten mentorlarımız, community leadlerimiz her anlamda çok çok fazla yardımcı olmaya çalıştılar. Ömer hocamız yine çok istikrarlı bir şekilde derslerini verdiler. Bu şekilde aslında sene boyunca yine birçok bootcamp'imiz olacak. Bootcamp'lere devam ediyor olacağız. Ücretsiz olacak tüm bootcamp'lerimiz ve bunlara da başvurabilirsiniz. Tekrar linki paylaşmada fayda var galiba. Yine Instagram üzerinden yapıyoruz tüm duyuruları, LinkedIn üzerinden yapıyoruz tüm duyuruları. Bizi bu iki kanalda da takip etmeyi unutmayın. Çünkü tüm duyuruları ve tüm aslında Türkiye'ye sunabileceğimiz fırsatları bu kanallardan yapıyoruz. Yine şu an sabitlediğim linki de Instagram adresimizde biyografide direkt bulabilirsiniz. Bütün bootcamp'lerin kayıtları şu anda açık. İstediğinize başvurabilirsiniz. Bir sonraki Aygaz Python Bootcamp de Nisan ayında olacak. Ona da katılırsanız süper olur. Ayrıca bu bootcamp'ten ona gelen kişiler için de bu deprem projelerini kodlama imkanı sunabiliriz proje aşamasında diğer katılan yeni katılımcılardan farklı olarak. O da süper olur diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz İlayda, Fahrettin? Nasıl geçti sizin için bootcamp? Biraz sizin de yorumlarınızı alayım.
İlk baş İlayda, sen başlamak istiyorsan sen başla. Ben
Tamam, başlayayım. Öncelikle gerçekten bu bootcamp için herkese çok teşekkür ederiz. Ömer hocamız bize çok güzel bilgiler verdi. Bizim için de farklı bir alan oldu. Araştırırken çok şey öğrendik gerçekten. Hatta bayağı bilgilendik. Hem bu konuda da geliştirilmesi gereken gerçekten çok şey var. Umarım daha fazla insan kurtarabilecek ya da en azından önleyebilecek bir proje gerçekten hayata geçirilebilir diye umuyorum.
İnşallah.
Herkese çok teşekkürler.
Öncelikle herkese teşekkür etmek istiyorum. Özellikle hocamıza teşekkür etmek istiyorum.
Gayet verimli bir bootcamp oldu. Normalde yapay zeka hakkında çok bir bilgim yoktu çünkü alanın dışına çıkıyordu. Ama bu sayede bootcamp sayesinde daha çok bu alana yönelme isteğim oldu biraz da. Kendi bölümüm zaten malzeme mühendisliği, normal çok bir alakası yok ama bu sayede, bu bootcamp sayesinde yapay zeka alanında ilerlemek isterim açıkçası. Yani daha çok öğrenmek, daha detaylı şeyler öğrenmek isterim. Bu yüzden herkese teşekkür ederim. Yani bu güzel bir verimli bootcamp oldu.
Süper. Değerli yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Bu arada yorumlarda Ahmet şey demiş, bootcamp tarihleri değişmeden önce başvuranlar tekrar başvuru yapması gerekiyor ama bazı tarihleri değiştirdik. Mart ayında olan bootcamp'ler vardı. Deprem dolayısıyla hani Şubat bootcamp'lerini yaptık aslında ama Mart bootcamp'lerini erteledik. Çünkü Şubat ayı boyunca alacaktık başvuruları ve hani çok fazla sosyal medyadan paylaşım yapmak istemedik açıkçası deprem yaz süresince. Bu nedenle de bazı bootcamp'lerin tarihleri değişti. Bunlara önceden başvurduysanız tekrar başvurmanıza gerek yok. Yine biz bütün bilgilendirmeleri başvurduğunuz mail üzerinden yapıyoruz. O yüzden de maillerinizi kontrol etmeniz aslında önemli. Bazı mailler spam'a düşebiliyor, diğer kutusuna düşebiliyor. Buna çok fazla müdahale edemiyoruz. Biz bu nedenle aslında kontrol etmeniz önemli. Yine sosyal medyadan da her zaman yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Bir de support@globalaihub.com diye bir mail adresimiz var. Buradan da bize ulaşıp yazabilirsiniz her zaman. Bu şekilde aslında sizin de yorumlarınızı aldım. Görüşmek üzere o zaman bir sonraki bootcamp'te. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bootcamp'te hepinizi bekliyoruz.
Görüşmek üzere tekrardan.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz her şey için.